Donanım Haber'den herkese selam. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Sizlerle beraber burada MSI'nin geliştirmiş olduğu MAG B560M Mortar Wi-Fi modeline yakından bakacağız. Bakalım bu anakart bizlere neler sunuyor. Her zaman gibi kutuyla başlayalım. Kutuya baktığımızda Mortar serisine alışkın olduğumuz gri renklere sahip bir kutuyu burada görüyoruz. Bu kutunun ön tarafında da 11. nesil Intel işlemcileri desteklediğiyle alakalı logolar konumlandırılmış. Arka bölümde de anakartın öne çıkan özellikleri yer alıyor. Kutuyu açtığımızda ise ilk olarak anakartın kendisini burada görüyoruz. Anakartı kenara aldığımızda bunun tam olarak alt bölümünde MSI logosu, özel ve şık görünen stickerlar, teşekkür kartı ve driver CD'sinin burada yer aldığını görebiliyoruz. Son olarak 2 adet SATA kablosu ve Wi-Fi antenleri de karşımıza çıkıyor. Bence kutu içerisinden stickerların ve kabartmalı MSI logosunun çıkması kullanıcıyı özel hissettirebilecek hoş detaylar ki ben bu detayları gerçekten fazla önem gösteriyorum ve anakart kutusundan bu tarz şeylerin çıkmasını seviyorum. Anakarta dönecek olursak B560M Mortar Wi-Fi modeli micro ATX yapısına sahip olan bir anakart olarak bizleri karşılıyor. Üzerinde de siyah ve gri renklerin hakim olduğu yapı direkt dikkatlerimizi çekebiliyor. Tasarımsal açıdan şık göründüğünü rahatlıkla söyleyebiliriz. İşlemci desteğine geldiğimizde ise LGA 1200 soketi bizleri karşılıyor. Bu soketi testlerimizi biz 11. nesil Intel işlemciler arasında tercih edebilecek modellerden biri olan i5 11600K modeliyle yapacağız. Hem AMD tarafındaki rakibi 5600X'e göre performansıyla yakın olması hem de 11. nesil Intel işlemciler arasında dikkat çeken bir model olmasıyla beraber biz bu anakart testimize bu işlemciyi tercih ettik. Siz isterseniz bu bölüme 10. nesil Intel işlemcileri de takabiliyorsunuz. 6 çekirdek 12 izleye sahip olan bu işlemcinin base clock hızı 3.9 GHz, turbo modunda da 4.9 GHz'leri bu işlemciyle beraber görebiliyorsunuz. 14 nanometre üretim aşamasından geçen i5 11600K 125 Watt'lık bir TDP değerine de sahip. LGA 1200 soketine 12+2+1 fazla kurulum güç veriyor. Hız aşırtma gibi durumlarda da bence bu anakart sizleri üzmeyecek bir yapıyı bünyesinde bulunduruyor. Birazdan yapacağımız testleri ise MSI Core Liquid 240R model sıvı soğutmasıyla gerçekleştireceğiz. Şimdi gelelim testlerimize bakalım.
İşlemcinin üst kısmına devam ettiğimizde termal pedlere sahip blokları görüyoruz. Bu bloklar hem kalın hem de hava akışı ve termal verimliliği arttırmayı başarıyor. Güç girişine geçtiğimizde ise 8+4'lük bir güç girişi B560M Mortar Wi-Fi modelinde yer alıyor. 8 pin ile beraber de bu anakart çalıştırabilirsiniz. Lakin önerim tabii ki 12 pini tamamıyla kullanmanızdan yana olacak. Overclock gibi durumlarda da 12 pini kullanmanızda bence fayda var. Bellek yuvalarımızda 4 slota sahip, herhangi bir metal malzeme ile korunmuyor. Plastik bir yapıya sahipler ve birbirlerine yakınlar. Bu RAM yuvalarına toplamda ise 128 GB'lık RAM takılabiliyor. Overclock yardımıyla ise maksimum 5066 MHz bu anakartta RAM çalıştırabiliyorsunuz. Ancak tercih edeceğiniz RAM'ler bunun için çok önemli olacak. MSI'nin internet sitesi üzerinden desteklenen RAM'lerin listesini kontrol etmeyi bence bu durumda unutmamanız gerekiyor. RAM'in hemen sol tarafında ise 3 pinli Rainbow LED konnektörleri yer alıyor. Anakartımızda da toplamda 2 adet 3 pinli bu konnektörden var. Değinmişken 1 adet 4 pinli RGB LED konnektörün ve 6 adet SATA portunun da anakartımızda yer aldığını belirtmiş olalım. Gayet yeterli olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi değinmek istediğim nokta ise eğer kasanız destekliyorsa anakart üzerinde bir adet ön taraf için tip C portu yer alıyor. Bu kısmı bağlantınızı yaparak kasanız üzerinden de tip C'yi aktif şekilde kullanabiliyorsunuz. Anakartımızın giriş çıkış portlarına bakacak olursak bu kısım anakarta entegre bir yapıya sahip ve gerçekten şık göründüğünü söyleyebiliriz. Bence bu taraf gerçekten güzel bir malzeme yapısıyla kaplanmış. En üstte 4 adet USB 2.0 portunu görüyoruz. Onun altında da HDMI ve DisplayPort çıkışları konumlandırılmış. İki bölüm üzerinden de 4K 60 Hz çıktılar alabilirsiniz diye eklemiş olalım. Entegre grafik birimine sahip olan işlemcilerinizle beraber. Bu bölümün altında ise USB 3.2 Gen 1 Tip A ve USB 3.2 Gen 1 Tip C portları yer alıyor. Devam ettiğimizde 2 adet USB 3.2 Gen 1 5 GB'lik Tip A ve 2.5 GB'lik LAN portu burada karşımıza çıkıyor. Bu bölümün altında Wi-Fi antenlerini takacağımız yer bulunuyor. Wi-Fi olarak Wi-Fi 6E standartını ve Bluetooth 5.2 özellikleri bu anakartın bünyesinde bulunduruyor. Wi-Fi 6E standartı aslında Intel'in AX210 yani 802.11 AX diye bilinen bir teknolojisi. Wi-Fi 6'dan farkı ise 6 GHz frekansını da kullanabiliyor olması oluyor. Son olarak bu bölümde optik ve ses konnektörleri bizleri karşılıyor. Giriş çıkışlarının ise gayet yeterli ve işlevsel olduğunu düşünüyorum. Ek olarak üründe 2 adet M.2 slotu yer alıyor. Bunlardan bir tanesi termal pedli ısı bloğuna sahip. Kalınlığı yeterince iyi ve malzeme kalitesinin gayet ideal olduğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz SSD'lerde ısınmaya bağlı oluşan performans düşüşünün bu tarz yapılar önüne geçebiliyor. Eklemiş olalım.
Bu ilk kısım ek olarak Gen 4 destekli 11. veya 10. nesil Intel işlemcilerle senkronize bir anahtarı bünyesinde de bulundurabiliyor. Güzel bir detay olduğunu düşünüyorum. Alt bölümde yer alan M.2 yuvasında herhangi bir soğutma bloğu bulunmuyor. PCI Express 3.0 X4A'yı burada görüyoruz. Intel Optene'i de burada kullanabilirsiniz. Genişletme yolları olarak üründe 2 adet PCI Express X16 yuvası konumlandırılmış. Üst bölümdeki yuva metal bir kaplamaya sahip. Ağır ekran kartlarında bu özellik biliyorsunuz bizlere avantaj sağlayabiliyor ki yeni nesil ekran kartları gerçekten bir hayli ağır. Ek olarak bu bölümde AMD Crossfire teknolojisini de görebiliyoruz. Son olarak anakarta değineceğim nokta Güney Köprüsü olacak. Güney Köprüsü üzerinde de bir blok konumlandırılmış durumda olduğunu görebiliyoruz. Anakartın BIOS'u devam edecek olursak oldukça anlaşılır bir şekilde hazırlanmış bir BIOS'u burada görüyoruz. Biliyorsunuz ki MSI tarafında zaten artık alışkın olduğumuz noktalardan bir tanesi kendisi. Bütün ayarlara kolayca erişebiliyorsunuz. RAM frekansları, işlemciye müdahale yapmak isterseniz, overclock yapmak isterseniz kolayca bu bölümlerden overclock da yapabiliyorsunuz. Dragon Center uygulaması ise oldukça işlevsel bir yapıya sahip. Uygulama üzerinden de sistemin durumunu kontrol edebiliyorsunuz. Bir nevi hardware monitör olarak bu yazılımı kullanabilirsiniz. FPS göstergesi, RAM frekansı, ısı değerlerini kolayca bu yazılım üzerinden kontrol edebilmeniz mümkün oluyor ki diğer değineceğim noktalardan bir tanesi biliyorsunuz en başta bahsettiğim Rainbow LED konnektörleri bu anakart üzerinde yer alıyor. Yani Mystic Light teknolojisine sahip olan ürünleri anakartınıza taktığınız zaman farklı farklı renk efektlerini burada uygulayabilirsiniz. Dragon Center uygulamasının başarılı olduğunu düşünüyorum. Evet, videomuzun sonuna gelirken genel bir değerlendirme yapmak istiyorum. Ürüne baktığımız zaman şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Gen 4 destekli olabilmesi ve bünyesinde Wi-Fi teknolojisini bulundurmasıyla beraber bence B560M Mortar Wi-Fi modeli kendini öne çıkartabiliyor. Baktığımız zaman gerçekten şık görünen bir anakartta da burada karşılaşıyoruz. Sizler anakart modeli nasıl buldunuz? Lütfen yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Başka bir inceleme videosunda görüşmek üzere. Ben Enes, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.